Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir devlet başkanı ve serçe, serçelere uyguladığı zulüm, katliam. Buyurun videomuza ve konumuza geçelim. Sanayileşmenin Avrupa'da gelişmesi ve yayılması, Rusya ve Çin'de totaliterleşme sonucu komünizmin bu ülkelerde iktidarıyla sonuçlandı. Sovyetler Birliği ağır sanayiyi geliştirip ABD ile her alanda kapışma planlarını açıklarken Mao da Çin'de iktidardaydı. Mao, yönetimimiz tarım ve hafif sanayi merkezli büyük bir kalkınma hamlesine girmiştir açıklamasıyla ileriye doğru büyük sıçramayı, yani The Great Leap Forward'ı devreye sokar. Ve Çin'de 1958'de büyük bir hareketlilik başlar. Olay öyle bir hal alır ki kraldan çok kralcı olan alt kademeler garip garip adet ve kanunlar çıkartırlar. Bir dönüm tarladan farzı misal 5 ton ürün alınıyorsa 20 ton ürün alma hedeflerini bölge kadrolarına dikta ederler. Köylüler bu böyle olmaz diye duruma itiraz etseler de partiye isyan baskısıyla korkan köylüler durumu maalesef kabullenmek zorunda kalırlar. Yerel kadrolar kalkınma hedefini tutturmak için halkı gece gündüz çalıştırırlar. İyice araştırılmadan, bilimsel altyapısı oluşturulmadan hazırlanan sulama, baraj, gölet inşaatları başlatılır. Fakat yanlış yer, yetersiz malzeme, etkisiz insan ve planlama sonucu projeler yarım kalır ya da kurur, çöker. ABD ve Avrupa'da çelik üretimi buna bağlı olarak sanayide atılımları örnek alan Mao ve yönetimi yeterli altyapıyı kurmadan madenler açarlar. İnsan gücüne dayalı işletme mantığıyla kurulan bu sahalarda oluşan kazalarda insan ölümleri gırla gider.
Köylüler artık çiftçilik yanında madencilik yapmaya zorlanırlar. Kazma ve kürekleriyle tünellerde telef olmaktadırlar. Dedik ya, kraldan çok kralcı olan alt yönetim kademeleri her şeyi abartıyorlar diye. Rus tarım uzmanı Trofim Lysenko'nun fikirlerini benimseyip tarla ve bahçelere yakın dikim sonucu bir yerine 4 dikilince dikilen ürünlerin toprak içinde tam rekabeti sonucu ürün rekabet sonucu büyümez ve eldeki bir olan üründen de olunur. Bir serçenin yılda 4,5 kilo tahıl tükettiğini tespit eden komünist Çin yöneticileri soluğu hemen Mao'nun yanında alırlar. 4,5 kilo tahıl diye söylenirler. Mao bu minnacık kuşların yılda bu kadar tahıl tüketmesine çok şaşırır. Çin'in nüfusu kadar serçe olsa hesap kitap ardından bakarlar, Çin'in nüfusu şu kadar, şu kadarlık serçe olsa 4,5'la çarpsak derken ya derler, bu serçelerin yiyeceği tahılı halkımıza yönlendirelim, halkımız yesin. Ve hemen üyeler karar alırlar. Tarımı geliştirebilmek amacıyla hükümet 4 zararlı tür tespit eder. Sivrisinekler sıtmadan sorumlu tutarlar. Fareler vebadan sorumlu tutarlar. Böcekler bütün tahılı imha ettiklerini söylerler. Ve serçeler. Bu 4 tür tarıma zarar veriyor. O zaman soyları kurutulmalıdır denir. Sonuç olarak serçelere hücum hareketi, yani Smash Sparrows Campaign adı altında halk hareketine girişirler. Buna göre öldürdükleri haşere ve serçe miktarına göre kişiler, okullar ve köyler çeşitli manevi, maddi ödüllere layık görülür. Halk işi gücü bırakıp fare peşine, sinek peşine ve serçe peşine koşmaya başlarlar. Saat sabahın 4.30'unda şehirlerde halk siren eşliğinde, öyle bir sirendir ki işte görüldüğü gibi Şehrin dört bir yanına dağılır, serçe avına çıkarlar. Serçe yuvaları tahrip edilir. Yumurtalar kırılır, civcivler kediye köpeğe yem yapılır. Milyonlarca insan serçelerin yorgunluktan ölmelerine neden olmak amacıyla gruplar halinde toplanarak gürültülü tencere ve tavalara vurarak yuvalarında dinlenmemelerini, hep hareket halinde olmalarını sağlarlar. Bu taktiklere ek olarak vatandaşlar kuşları tabanca, tüfekle vurmaya da başlarlar görüldüğü gibi. Bu o eylemlerden görüntüdür arkadaşlar. Halk büyük gururla öldürdükleri serçeleri yetkililere görüldüğü gibi teslim ediyor. Bu da o serçe harekatından alınmış görüntülerdir arkadaşlar. Pekin'de Polonya Büyükelçiliği'nde çokça serçe bulunmaktaydı. Yetkililer orada saklanan serçeleri korkutmak ve yakalamak için Büyük Elçilik binasına girme taleplerini Polonya yetkililerine ilettiler. Fakat bu talepler reddedildi. Bunun sonucunda elçiliğin etrafı insanlarla dolduruldu ve davullarla yerleştirildi elçiliğin etrafına. 2 gün boyunca sürekli davul çalındı. Polonyalılar elçiliği ölü serçelerden temizlemek için kürek kullanmak zorunda kaldılar arkadaşlar. Kitlesel saldırılar serçe popülasyonunu tüketerek yok olma eşiğine getirdi Çin'de. Buna en çok kim sevindi derseniz kim olacak? Tabii ki çekirgeler, sinekler ve böcekler. Ve çekirgeler, sinekler, böcekler her yeri sardılar. Hastalıklar meydana geldi hemen akabinde. Yeşermeyen ürünler, yeşeremeyen ürünler çekirge saldırılarından dolayı tarlaların ölüp gitmesine neden oldu. Kemirgenler her yeri kapladı. Tamam, bir serçe yılda 4,5 kilogram tahıl tüketiyordu. Ama binlerce de böcek tüketiyordu.
Kampanyadan sonra pirinç verimi artmak yerine önemli ölçüde azaldı. Uygulanan bu soykırım sonrasında her çeşit tarım zararlısının sayısında patlamalar meydana geldi. Hasat mevsimi geldiğinde on binlerce hektar alanı çekirgeler ve diğer böcek yiyip bitiriyor. Pek çok ürün de başka zararların kurbanı oluyordu. Sonuç büyük kıtlık. Geliştirdikleri tarım politikasının ters tepmesi, tarım iş gücünün madenlere, barajlara, inşaatlara kaydırılması sonucu zaten azalan ürünün hasat edilememesi, üstüne üstlük üreyen zararların yanında yeteri yağmuru alamamak milyonlarca kişinin ölümüne sebep oldu. Tarihçiler kıtlık öncesi açlıktan ölümleri de eklediklerinde toplam ölümlerin 45 milyonu bulduğunu söylemekteler. 2 yıldır yaklaşık dünyayı saran korona illetinde bile bu kadar insan ölmedi. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu kayıplar sonucu Mao ellerini çok dizlerine vurdu. Hatasını anlayınca listeden serçeyi çıkarttı. Yerine hangi hayvanı koydu biliyor musunuz? İtlaf etmek için. Tahta kurusu arkadaşlar. Tahta kurusunu listeye ekledi. Ama iş işten geçmişti. 45 milyona varan vatandaşı yaşamıyordu. Oysa ki devletler halkını yaşatmak için vardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı takip etmek, bilgilendirilmek, yayın bilgilerini almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.